Türkiye'nin tek tarafsız gönüllü üretici bilgilendirme platformu Hayvansever Çiftçi Eğitim Platformumuza hepiniz hoş geldiniz. Değerli üreticiler, bu videomuzdan başvuruları devam eden bölgesel hibe programlarını sizler için listeledik. Videomuza geçmeden önce tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz bizleri takip edebilirsiniz. Daha önce hibe, kredi, destekleme programlarından yararlandıysanız yorum kısmından görüş ve düşüncelerinizi paylaşarak sektörde yeni olan üreticilerimizin bilgilenmesine vesile olabilirsiniz. Gelin şimdi dilerseniz güncel programlara birlikte göz atalım. Karaman İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından İl Özel İdaresi destekli yüzde yetmiş beş hibeli fidan dağıtımı yapılacaktır. En az bir dekar alanında kapama meyve bahçesi tesis edecekler için son başvuru tarihi yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için Karaman İl İlçe Tarım Müdürlükleri ile iletişime geçebilirsiniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından başkentli üreticiye kanola tohumu desteği, Haymana, Polatlı, Sincan ilçelerimizde kanola ekim alanını artırmak amacıyla on dokuz yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri arasında tohum desteği başvuruları alınacaktır. Başvuru için başkenttarim nokta ankara nokta bel nokta tr adresinden iletişime geçebilirsiniz. Kırıkkale İl Tarım Orman Müdürlüğü tarafından yüzde elli hibeli ıspanak tohumu desteği sağlanacaktır. Başvuruda bulunmak isteyen üreticilerimizin yirmi altı Ağustos Salı günü mesai bitimine kadar İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şubesi'ne müracaat etmeleri gerekmektedir. Yine daha önce kanalımızdan duyuru ve ön bilgilendirmesini yapmış olduğumuz, başta Edirne olmak üzere birçok ilde köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesi kredi desteği yüzde yüz artırıldı. Üst limit bir milyon iki yüz T L'ye çıkartıldı. Bu projeyle faal olarak küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapan veya yapmak isteyen üreticilerimize destek sağlanması amaçlanıyor. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için İl İlçe Tarım Müdürlüğü'nüzü ziyaret edebilirsiniz. Program başvuruları dönem dönem alındığından dolayı programın bölgenizde aktif olup olmadığını yine İl İlçe Tarım Müdürlüğünüzden teyit edebilirsiniz. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan bir diğer önemli gelişme hayvan pazarları kademeli olarak aşılama çalışmalarının yüzde seksen beşe ulaştığı illerde kademeli olarak açılmakta. Hayçep tarafsız gönüllü üretici bilgilendirme platformudur. Siz de tarım ve hayvancılık alanında hibe, kredi, destekleme programlarında yaşadığınız problemleri yorum kısmından belirterek sektörde yeni olan üreticilerimizin bilgilenmesine vesile olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.